Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Muhteşem bir dizi Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'dan gelen Ya Çok Seversen dizisinin beşinci bölüm fotoğrafları gelmiş oldu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz.
Sizler için beşinci bölümü özel muhteşem görüntüleri paylaşıyoruz.
Muhteşem bir dizi Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'dan gelen Ya Çok Seversen dizisinin muhteşem rolleri ve göz alıcı görüntüleri var ki yine hayran kalacaksınız.
Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın beşinci bölüm fotoğrafları gelmiş oldu. Sizler için beşinci bölümü özel muhteşem görüntüleri paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bölüme çok az kaldı.
Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın muhteşem rolleri paylaşmaya devam ediyoruz.
Ve sizler için çok özel görüntüleri ve göz alıcı görüntüleri var ki yine hayran kalacaksınız.
Umarım severek izleyeceksinizdir. Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın beşinci bölümü özel muhteşem karelerini sizler için paylaştık.
Evet arkadaşlar, yeni bölüme çok az kaldı. Ve sizler için çok özel görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz.
Umarım severek izlemişsinizdir.
Umarım severek izleyeceksinizdir.
Şimdilik bizden bu kadar. Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın beşinci bölümü özel muhteşem karelerini.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.